Oha.
Aatrox'un niye canı azalmıyor?
Üf! Vurduğum hasara bak.
Ne alayım?
Bana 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 bana. İkinci penta.
Bana bana bana.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben STanos. Bu maç yayında izleyicilerle attığımız Aram Şamata modundan bir kesit. Beğeneceğinizi düşündüğüm için çok eğlenceli, volkanlı bir maç olduğu için böyle bir video yapmaya karar verdim. Eğer siz de böyle şeylerin parçası olmak isterseniz yayınlara katılabilirsiniz. Lafı çok uzatmadan iyi seyirler diliyorum. Maça geçelim.
Ne alayım? B C oynuyorum.
Ortadakini al bence.
O kibir geldi. Kibir alsam mı ya?
Hmm.
Kibir, kibir alıyorum ya.
Şimdi ben ve mükemmel Q'larımı izleyeceksiniz derken.
Uy. Şimdi bir şey söylüyorum.
Oğlum
Rakibe doğru flash atmayan gay. Kim atmadı?
Attı abi herkes.
ben ben attım.
Aa, Garen atmamış.
He, Garen, Garen tamam anlaştık.
O adamı bulduk.
Nonik misin Garen?
Biraz uzaklaştık Garen'le.
Uzaklaşmayın benden. Yakınlaşın. Peki bu modda arayış ne?
<laughs>
Arayış nedir peki burada?
Abi üniformalı bir jhin bul.
Ya sen bir tane güldürmeyin diyorum ki.
Onlar buluşmuş geçen gün.
O adam Instagram falan açmış bayağı buluşmaya bir. İzmir'deymiş galiba. Geçen.
Kim?
Ya, ya sen bir tanesin.
Musa Ökçün.
Alsancak'ta mı ne bulmuşlar onu? Ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa bilmiyorum.
Nasıl bulmuşlar lan?
Bayağı dolaşıyor adam. Millet fotoğraf çekiniyor, şey oluyor. İyi, kimse saldırmıyor, şey etmiyor adama ya. Başına bir şey gelmesin de adamın. Tatlı birine benziyor.
Seveni var ya onu. Gönüllere taht kurdu bile.
Kral ya. Hadi support Blitzcrank. Yuumi O T P. Come on. Come on.
Adama E attı göt. Görmedin mi?
Hadi çektin kestik, çektin kestik hadi.
Beceriksizsin.
Güveniyoruz.
dokuz, dokuz saniye var.
sekiz, yedi.
Beceriksiz.
beş.
üç, iki, bir.
Yakalanma artık.
Çektin kestik. Güvendik sana.
Aynen kestiniz bayağı.
Bak kestik işte.
Allah'ım yardım et.
Oo.
Adama pasif verdi Johnny.
Ben giderim.
Dostum. Lanet olsun.
Karşısı niye böyle ya?
Yanlış yere mi zıpladım ya?
Tam da adamların içine zıpladım.
Hayda. İnceyi görüyorsun kuzen. Morgana'yı görüyorsun kuzen. Hadi Garen.
Gel gel tanklıyorum. Tanklıyorum kuleyi gel.
Sen tanklamıyorsun.
Ben tanklıyorum şu an.
Ben tanklıyorum şu an.
Şu an sen tanklıyorsun.
Tamam. Okey.
Of. Hiçbir şey hak etmiyorsunuz.
Sussana.
Bir dakika şarkı değişeceğim dur. Değişemedim. Burası şarkıya yazar.
Abi. <laughs>
Ben şarkı değişeceğim dediğimde şarkı değişiyor otomatik.
İlk vuruş ve kara hasat aldım. Let's go.
Let's go, let's go.
Ya ne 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 ne. Tövbe tövbe. Gel buraya orospu Morgana.
Let's go, let's go.
Gelmedi.
Aa, adam geliyor, adam geliyor arkadaşlar.
Yes abi.
Arkadaşlar. Nice.
Daşak.
Arkadaşlar. Ya ağzım durmuyor yani. Aa. Hadi. Öl artık. Abi korkudan yani vur çine güvenemeyim işte.
Ne? Adam sana kar topu atıyordu. Ben geçtim lan önüne.
Nereye uçtular oğlum?
Tamam işte sana güvenmedim ultiye o yüzden korkarak. Oğlum aa, aa, arkamda da.
Ryze ultisi atmış.
Evet.
Kimse kimse fark etmedi. <laughs> Ben fark etmedim.
Ben fark ettim.
Ben ileride oyalıyorum adamları.
Kayboldular dedim ya.
Ne alayım?
Oyalı abi, minyonları tut.
Rünleri alamayacaklar.
Ne alayım?
<chuckles> Şey al. Ortada bir dakika, ortadakini al.
Niye?
Daha çabuk Q atarsın.
Q hızlandırması mı geldi?
Şey, yetenek hızı geldi.
Eee.
Niye diye soruyor ya bir de.
Neden?
Damn.
Öyle oğlum. Gel sen de.
Ne değişim var ya?
Sen de gel. Aa. Haddini bildiririm böyle.
Kişmiş var.
Hey dostum.
Oha. yüz yetmiş dokuz ne?
Hesapta oynasam artacak da oynamıyorum. Geri çık, geri çık.
E çıkamıyorum adamlar. Yine öpücüklü kendine kendine çekiyor.
Allah'ım ya. Allah'ım ya. Niye öpüyorsun onları?
Adamlar beni öpüyor.
Dalıyorum.
Kim kimi öpüyor? Ben de bunu öpeceğim.
Ben de öpmek istiyorum.
Beni, beni Ahri öpüyor.
Ben de öpeceğim.
Ahri'yi öldürür müsünüz?
Hallediyorum. Halledemiyorum.
Nereye gittiler?
Hallettim.
Thank you.
Emrin oduncu.
It's banger. It's banger. Come on.
Aa, adam dokunulmazlık almış ulti basınca.
İğrenç bir şey ya.
Aha.
Sık. Ee, geç tankla. Helal. Ee, güzelim ne yapıyorsun?
Ters köşe yaptı.
Sen ne yapıyorsun?
Basın basın şuna basın.
Anlat hadi, basabiliyoruz.
Koru beni, koru, koru, koru beni, koru.
Bası bası basa. Oğlum şuna basın.
Allah.
Allah!
Oğlum kule vurdu ya.
<chuckles> Bu ne oğlum?
Ona basabiliyordunuz.
Oo, crit aldım. Nice.
O ne lan? Bu ne abi? Ölümsüz oldu bu Aatrox ya.
Burçin'e yazar abi.
Oyna.
Penta penta penta.
Sal. beşte beş.
Penta.
Let's go.
Ben short.
Clip that shit.
Short.
Shorts. Holly hala öyle bağırıyor mu ya?
Ne oluyor oğlum?
Bu sefer birleştik.
Sakin ol.
Rak rakip görüyor abi.
<laughs>
Ben size bilgi vermekteyim. Oğlum adam niye ölmüyor?
Ne alayım?
Ee, en sağdakini yenile, ortadakini yenile.
Bir de şey yapıyor.
En soldakini al.
Bak şimdi ne yapacağım? İzle.
Ne yapacağım? Gizli taktik mi?
Evet.
Sus işareti yapacak.
Ama tek yedim. <laughs> Yapamadım.
Benim positioning fena ya. Abi geldiler. Geldiler abi.
Abi geldiler.
Helal. Geldim abi.
Çelik yürek verir misin?
Aa!
Oo.
Şurada patladım çünkü bir efekt çıktı, anlamadım. Geliyorum abi. İzle Ahri'yi. İzliyor musun kuzen?
Alet nasıl hissettiriyor kral?
Ne oluyor?
İzliyor musun kuzen? Bu adamın jhin oynayışını izliyor musun kuzen?
Alet nasıl hissettiriyor kral?
Alet iyi hissettiriyor kral. Oğlum jhin oynamayı özlemişim şöyle ya. Üf deli gibi. Sekti. Seker. Öldü mü? Aa patlamadı. Ulan şeye basmayı unuttum. Topa basıp çıkabilirdim.
Dönerek atladım. Benim <chuckles>
Alev ruhu. Alev ruhu alacağım ben.
Geber la.
Şundan alacağım ya, bekleyeceğim. Hani hatıratı aldım. Çok güçlüyüm şu an.
Garen delirdi, ne oluyor?
Bu çocuk deli abi.
Yo. İyi misin? Kanki. Yine krize mi girdin?
Sakin. Oy.
Damn bro.
Oha.
Aatrox'un niye canı azalmıyor?
Üf! Vurduğum hasara bak.
Ne alayım?
Bana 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 bana. İkinci penta.
Bana, bana, bana. Bana,
Oğlum nasıl
Ee, şey al.
bana, bana.
vuruyorum ama.
Mo
Üçünü de yenile, boş üçü de.
Motoy.
İnanılmaz vuruyorum. kırk iki kibir yükü.
Base kill, base kill, base kill.
En soldaki.
Hayır.
Lan dur. Lan.
Yani.
<laughs> Oyun bitti. Çok fenaydı ya. Oğlum video bitti. Ee, like tuşuna bastın mı? Basmadın. Abone oldun mu? Olmadın. Yorum attın mı? Atmadın. E, video izledin ama, değil mi?
Tamam abi. Tamam abi.
<laughs>